Anasını siktim. Yanıyor.
Şerefsiz.
Amına koydum onun. Amına kodum. Bu topraklarda bana sarıların silo derler. Bana karşı çıkan var mı?
Var lan!
Sülo! Sülo! Al şunu sen miydin lan? Evladım al şunu al. Çekinme oğlum çekinme. Al o al. Dayı onu al da götüne sok. O da pezevengin ne de götü kalkmış.
Arkadaş arkadaşım pezevengin. Amına koyayım lan bu topraklarda Hector vuracak havadan.
Neydi la daha?
<laughs>
Gelsin hatırlamıyorum la biliyordum da.
Gerisi yarın sayın şakşaklar bunu kök orospular.
Dur getir getir. Ana ne sekim. Oraya kaç siloyu çekmiş karıyı vurmuş bana. Kabak çiçeği gibi de götleri çıkmış. Biz ne zaman sikeceksek. Ne diyor lan bebek? Abi seni Bilal emmi çağırıyor. Amına koyaydım ne kadar siktiysem sikim ağrıdı. Geliyor. Abi sen ne kadar sikicisin lan, sikmedik amcık bırakmadın. Benim dedem de sikicidir.
Gerisi yarına bay bayan.